Evet, geri geldim. Yanlışlıkla videoyu durdurdum. Bununla düello yapıyor, kazanıyor ve komutan oluyor. Of. İyi gelişti. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi günler. Merhaba arkadaşlar. Ben Hepimiz Oyuncuyuz Efe. Bugün sizlerle Middle Earth Shadow of Mordor'un ilk bakışını çekiyoruz. Yani kısaca Middle Earth Shadow of Mordor oynuyoruz ya. Bu oyunu... Allah, ses çok yüksekmiş, pardon. Tipe bak. Ay. Video ayarlarına bakın. Tamam. Falan iyi yani. Evet. Az önceden beri buradaydım. Geri geldim. Şimdi size oyunu anlatayım. Nasıl olduğunu söyleyeyim. Oyunda çok çok güzel şeyler var. Karakter geliştirme şeysi. Oyundaki amacımız bu Sauron kardeşimizin ordusunu yok etmek. Ha. Uzak ya bunlar. Sen neredesin? Sen de çok uzaksın. Sen uzaksın. Tipim değilsiniz. Ama neyse. Bu mu? Bu mu? Bu. O zaman biz seni hedef olarak alalım, değil mi? Hadi gidelim. Şu koşma ha. Oyun grafikleri bu kadar kötü değildi ya. Ne oldu? Bence çok iyiydi. Şu ekranda uçan şeyler benim ağzıma ağzıma gidiyordu. Yanlış yöne gidiyormuşuz. Ama vazgeçtim. Bence kolay çıkaracağım. Al. Bakalım bize ne cevap verecek. Hayır, o masum, o masum, o masum. Yapma. Hadi, gücün yetiyorsa bana saldır hadi. Gel hadi. Ha? Gücün yetiyor tabi. Bütün suç onun, masum yok. Burada masum yok. Gerçekten. Hayır, hayır, hayır. Oğlum masumlar var orada bak. Onları ye. Allah, oh, bu ne? Ah, ah. Gelme üzerime üzerime ya. Ben orkları öldüreceğim.
Ben sana ok atıyorum. Taş atma bari bana. Çünkü bunu daha önce çok öldüm. Oha, kim atıyor oğlum bunu? Dur ben seni öldüreyim. Ay. Ay. Lan bana saldırıyorsunuz. Orada canavar yok. Yap. Yok orada sorun yok. Orası güzel. Orada manzara var. Ay öldü masum. Sen kaç. Masum adam. Olay çıkaracağım biraz. Evet. Çünkü olay çıkarınca komutanlar geliyor falan. Oy. Adam yok oldu bir anda. Bana da yap hadi. Hadi. Allahu Ekber. Ne oldu? Cana bakın. Köşede haritanın yanında orada can var. Ya hala bana ya saldırıyor. Allah'ım. Arkada arkadaşın öldü fark ettiysen ha. Belki pek dikkatini çekmemiştir ama. Küçük ok attım ya. Taş. O Sauron heykeli. Sauron mu? Bilmiyorum. O bir komutan. Komutanlar yeniyor bunu. Al o zaman. Hadi. Oo, weakness yok. Weakness miydi o? Lan dur, ben öldüreceğim. Hate of... Ha şey. Acıdan nefret ediyor. Öldü. Acıdan nefret ediyormuş. Biz de gitsek mi ne? Beni bul zaten ya. Allah Allah, git buradan. Ya. Sanırım başkalarının benden daha büyük bir sorunu var. Gerçekten büyük. Ama ben oradaki rüne ihtiyaç duyuyorum. İhtiyacım var. Sorun yok. Sorun yok. Alıp gideceğim. Alıp. Fark etmeyeceksin bile. Evet. Evet. Böyle. Aferin. Sakin ol. Ben de bunu alacağım sadece. Evet. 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 Evet, sorun yok. Bir şey olmaz burada. Gelme. Hadi ama. İlla vuracağız ya. Tabii benim gücüm buna yetmez de. O yetiyor. Okum bitti. Aferin. Gel hadi. Bekliyorum seni. Tamam hadi. Erkek gibi savaşıp videoyu bitireceğim. Tabi buna aptal cesareti diyorlar. Erkek gibi savaşmak değil.
Bu da öldü. Evet. Öldüler.
What are these towers of silver?
Videoyu bitirmedim. Çünkü videolarda hızlandırmayı, yavaşlatmayı falan çok seviyorum. O yüzden burada yavaşlatacağım.
The two trees.
Hadi. Hadi buraya uçalım, uçalım, buraya uçalım, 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 buraya uçalım, buraya da. Buradan uçalım. Uçamıyoruz. Aa tamam, burası. Az önceki yeri yavaşlatmaktan vazgeçtim. Burası güzel olacak. Merhaba dostlar. Yavaşlatacak bir yer bulayım. Bulayım da. Aa, işte tam benlik. Şöyle birini yer alayım da öldürmeyeyim. Hadi.
Allah belanızı versin.
Öl, öl, öl. Hadi lan. Ah, geber. Ah. Demek istemem. Hepimiz ölün. Yani. Of, iyi savaştım ya. Bunu inkar edemezsiniz. Hadi bakalım. Ne oldu? Rengim soldu. Şimdi benim rengim soldu ya. Öl, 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 öl. Ölünce bitireceğim zaten ya. Ölürsem ölürüm yani de. Büyük ihtimal. Of. Bu acıttı herhalde. Yani acıtmıştır zaten. Umarım. Of. Kaçarlar şimdi onlar. Kaçmadılar. Yok, ölüyorum. Ölüyorum. Ses. Ha, al böyle olur. Böyle olur ha. Ölmedi bu.
Of. Arkadaşlar şimdi öleceğim. Hayır. Vurmayın. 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 Hayır. Çok acı bir şekilde öldüm. Ve bu da komutan oldu.